Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir, sağlıklar afiyettedir. Evet, başlıkta yazdığı gibi gelişmeler var, haberler var. Aslında benim birazcık geç haberim oldu. Bu video yaklaşık bir işte 8-9 gün önce falan yayınlanmış. Japonya'da yaşayan bir Koreli arkadaşımızın Jay ile yaptığı bir söyleşi, bir muhabbet. Orada konuşulan konular üzerinde birazcık duracağız. Eğer kanalını merak ediyorsanız aşağıda gördüğünüz üzere Killing Hit diye bir arkadaş. Zaten Twitch kanalı falan da varmış. Merak ediyorsunuz, girip kendisini takip edebilirsiniz. O birazcık daha şeyden bahsetmiş. İşte efendime söyleyeyim, Koreli olmasına rağmen Japonya'da yaşadığı için Japonya'daki oyuncuların birazcık şeylerinden bahsetmiş, sıkıntılarından bahsetmiş ve onlarla alakalı konuşmuş. Ama tabii ki konuşurken geneli ilgilendiren şeylerden de bahsetmişler. O yüzden onların üzerinden bir geçelim. Madde madde gideceğim. Neler olduğu, neler olacağına dair ve Jonathan neler söylediğine dair. İlk önce tabii ki Japonya'da birazcık daha konsol kültürü yaygın olduğu için konsoldaki gelişmelerle alakalı bir şeyler sormuş. Tabii ki bizim ülkemizde de konsoldan oyun oynayan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onları da ilgilendiren bir konu bu. Bu gamepad, controller muhabbeti ileride daha da iyi olacakmış. Ondan bahsetti Jonathan. O röportajın tamamını dinleyebilirsiniz ama şöyle söyleyeyim, altyazılar çok kötü. Eleman Japonca konuşuyor. Jonathan İngilizce konuşuyor. Birazcık böyle kafanız karışabilir. Ben elimden geldiğince işte özetlemeye çalışacağım. Konsola ileride daha fazla odak olacak. Zaten biliyorsunuz konsol tarafında ne Path of Exile 1'de ne Path of Exile 2'de iyi bir tecrübe yok. İşte sezon geldiğinde en fazla bundan zarar gören kişiler konsolda oynayanlar. Bu en son Path of Exile 1'e gelen ligde bile konsolcular lige yaklaşık 3-4 gün sonra falan anca girebildiler. PS5'çiler, işte diğer konsolcular vesaire bayağı sıkıntılar yaşadılar. Hatta yani genel olarak iletişim yapmayan GGG sırf konsol oyuncularıyla ilgili şey yapıyor, iletişim yapıyor. Yani bunun altında başka bir şey arayabiliriz. Muhtemelen konsoldan gelecekte daha fazla beklentileri var. Birazcık daha trendin işte PC'den konsola döneceğini öngörüyor olabilirler. O yüzden konsola bu kadar nasıl diyeyim, şu aşamada çok fazla bir şey vermiyor olabilirler ama ilerideki dönemde konsolla alakalı güncellemeler daha sık olacak diye düşünüyorum. Ve şeyden bahsetmek istiyorum. Bu konudan devam ederek işte bu grafik optimizasyonu vesaireyle alakalı sıkıntılar hem konsol tarafında hem PC tarafında şeyler yapılıyormuş. İşte güncellemeler vesaire olacakmış. Bunları da nasıl yapacaklar? İşte Şeye bakıyorlarmış şu an. Belki de sunuculardaki yavaşlamaların birazcık sebebi budur. Aktif olarak live monitoring deniyor herhalde buna. Canlı olarak senin bir haritaya giriyorsun ya da bir instance'a giriyorsun. Leveling'de haritaya gidiyorsun falan. O harita boyunca en fazla sana sıkıntı yaratan şey nedir? İşte bir skill atarken mi oyun bocalamaya başlıyor? Ya da bir yaratık animasyonu sırasında mı bocalama oluyor? Ya da dodge roll sırasında mı sıkıntılar oluyor? Onları izleyip haritanın sonunda bunları loglara atıp sonrasında bunlar üzerine çalışmalar olacakmış ve bu şekilde konsoldaki en büyük sıkıntı biliyorsunuz CPU. Yani PC'lerdeki CPU'lar konsoldakilerden daha güçlü. Konsolun güçlü yanı işte ekran kartının vesaire daha güçlü olması ama Path of Exile birazcık daha CPU üzerinden çalışan bir oyun olduğu için o tarafta çok büyük sıkıntılar var. Bunu yaşamayan bilmez. Ben de bir dönem PlayStation 4'te oynamıştım galiba. Çok fazla sıkıntı yok gibiydi ama özellikle bazı haritalarda falan çok büyük şey böyle yavaşlamalar, hatta böyle hareket edemiyordunuz falan, öyle şeyler yaşıyorduk. Dediğim gibi bunu en iyi konsolcular bilir. Ama nihayetinde Jonathan söylediği şey tam sürüme geçtiğimizde bunların hiçbirisi olmayacak. Hayırlısı. Trade sistemi, hepinizin aslında merak ettiği konu bu. Trade sistemiyle ilgili bir çalışmada mesela şey sordu. Bu Japonya'da yaşayan Koreli arkadaş Killing It. Şey dedi, işte efendime söyleyeyim biz Japonlar olarak, işte Koreliler olarak, yani uzak doğudaki insanların batı tarafıyla iletişimi birazcık sıkıntılı biliyorsunuz. Hem şey olarak, kültür olarak birazcık daha farklılar. Hem de İngilizce bilme oranı, yani bizim de benzer bir durum söz konusu. O yüzden iletişime geçemiyoruz ve bu bizim oyun deneyimimizi birazcık baltalıyor dedi. Jonathan da burada bombayı patlattı. Evet, yeni trade sistemi üzerine çalışıyoruz. Bunun için şu an için bir şey veremiyorum. Bir çizelge, zaman çizelgesi ve timeline veremiyorum ama bununla ilgili bir çalışmamız var. Buradaki ana endişeleri şu dediğine göre, işte şey geldiğinde efendime söyleyeyim bir auction house mesela geldi. Trade sisteminin ne olduğundan çok bahsetmedi ama automated, yani otomatik olarak yapılan bir sistem. Yani burada en basit düşünce yapısıyla auction house'u düşünebiliriz. Ve auction house geldiğinde, diyelim ki auction house geldiğinde ekonomi bundan nasıl etkilenecek? Ya daha önceki dönemde trade sistemiyle ilgili şey diyorlardı. İşte trade sisteminin böyle olmasını istememizin sebebi işte insanların birbiriyle sosyalleşmesi falan filan. Palavra, işte öyle bir şey yok tabii ki. Tek bir şeyleri var. İşte bu RMT'ciler. Şunlar bunlar bundan ne kadar işte nemalanır. İşte oyunun içindeki ekonomi ne kadar patlar gibi sorunlar, soru işaretleri var muhtemelen kafalarında ama şöyle bir gerçek var. Yani Path of Exile 1 kitlesi bu tip süreçlere çok alışık. Her şeyi manuel olarak yürütmeye çok alışık. Ne kadar şikayet etseler de artık böyle şey gibi olmuş bizde. Path of Exile 1 oynayan kitle bilir bunu. Ya otomatik yapıyoruz bazı şeyleri. İşte oradaki menüler falan filan. Ama birazcık daha böyle geniş bir kitleye hitap eden Path of Exile 2 Ve birazcık jenerasyon farkı da var. Bakın mesela ben şeye bakıyorum. Path of Exile 1 videolarımın izlenmelerine bakıyorum. Path of Exile 2 videolarımın izlenmelerine bakıyorum. Çok ciddi bir yaş farkı var. Path of Exile 2'de çok daha fazla bir genç kitle var. Path of Exile 1'de çok daha olgun bir kitle var. Şimdi buradan şu sonuca varabiliriz. Yani ne kadar doğru sizin tabii ki burada şeyinizi bırakıyorum, kararınızı bırakıyorum. Ama birazcık daha genç, birazcık daha dinamik ve böyle beklemeye tahammülü olmayan, birazcık daha işlerin hızlı ilerlemesini isteyen kitleye böyle yavaş yavaş eski bayat sistemleri verirsen o kitle kaçar. Bence bunu gördüler birazcık. O yüzden çark ettiler. Normalde böyle konularda çok çark edecek bir şirket değil GGG. Ya dediğim dedik, öttürdüğüm düdük kafasında çalıştılar ama muhtemelen bu konuda birazcık çark etmeleri gerektiklerini düşündüler ve bu trade sistemi umuyorum ki en kısa süre içerisinde gelir. En azından yani Path of Exile 2'de bir sonraki yamada böyle ne bileyim çok şey bir hali, taslak bir hali gelir ki hayatımızı acayip kolaylaştırır. Bunu geçtikten sonra zaten sürekli konuşulan bir konu var. Ama soru işaretleri vardı. İşte bana da sorduklarını ben bilmiyorum, çok böyle kesin bir cevap vermek istemiyorum gibi cevapları görmüşsünüzdür eğer sorduysanız bana. Ama Jonathan bunu net olarak söyledi. PoE 1'deki bütün MTX'ler, aldığınız, sahip olduğunuz bütün MTX'ler PoE 2'ye geçecek. O konuda işiniz rahat olabilir. PoE 1'de bir şey alırsanız PoE 2'de kullanabileceksiniz. Muhtemelen PoE 2'de bir şey aldığınız zaman da PoE 1'de kullanabileceksiniz gibi bir durum söz konusu. Çok garip bir şey açıldı. Şimdi daha önce bir dönem şey vardı ya, şu parry muhabbeti vardı. Jonathan parry'yi anlatmalara doyamıyordu. Böyle her şeye parry'yi sokuşturuyordu falan. Dodge roll. Dodge roll'la alakalı acaba bilmiyorum bir community'den çok mu fazla şikayet geliyor ya da kendi işlerinde mi bir çatışma var? Dodge roll oyundan kaldırmak istemiyoruz gibi bir şey açıldı. Ona açıldı. Uzun uzun da açıkladı işte. Biz Dodge roll'u koymamızın sebebi işte bu meaningful combat, anlamlı savaş sistemleri, işte bunu yaparken de işte Dodge roll'u koymalarının sebebi ve diğer movement skill'leri, yani hareket etme yeteneklerini birazcık daha azaltmalarının sebebi işte meaningful combat'ı arttırmak, işte oyunun hızını kesmemek falan gibi bir şeyler söyledi ama yani bunun her yerde söylüyor, her yerde de kabul görmüyor ve görmeyecek. Yani hala bunu savunabiliyor. Bu meaningful lafını şeylerinden çıkarsalar, böyle sözlüklerinden çıkarsalar ve ona göre hareket etseler aslında hayatları çok kolaylaşacak. Anlamlı yapmaya çalıştıkları her şey oyunu daha anlamsız hale getiriyor. İnşallah bunun farkına varırlar. Tam Dodge roll kalsın ama ya şimdi Path of Exile 1 oynuyoruz abi. Yani o kadar hızlı, o kadar böyle rahat ki kafa ve hala oynuyoruz yani. Neden bu kadar ısrarcılar bu konuda? İşte meaningful combat, anlamlı savaş olacak, anlamlı savaş olacak diye diye insanları çürüttüler. Bilmiyorum. Ve yani meaningful combat Ortadan kalkmasın diye yine böyle bir bahis açıldı. Konu açıldı. Meaningful Combat ortadan kalkmasın diye oyunculara çok fazla güç vermek istemiyoruz gibi bir şey çıktı ortaya. Mesela oyuncular çok fazla güçlü olursa işte Dodge Roll'u kullanmazlar. Yine Dodge Roll'a geldi konu. Ne alaka abi? Yani ben niye Dodge Roll kullanayım? Bilmem seviye 100 olmuşum. İşte bütün eşyalarımı endgame hale getirmişim. Ben niye Dodge Roll kullanayım ki? Ben her şeyi tek atıp geçeceğim abi o aşamadan sonra. Yani neden bu kadar ısrarlı bir şekilde meaningful combat, meaningful combat, illa dodge roll at, illa dodge roll at. Ya tamam, ben vallahi bak oyun içerisinde bana takla attın ve ben her yayında 2-3 tane takla atacağım senin için ya. Ya gerçekten takla atacağım yani. Yeter ki şu kötü alışkanlıklardan bir vazgeçin. <laughs> Ya garip. Yine kötü alışkanlıklar kolay kolay bırakılmıyor herhalde ama bırakacaklar bir şekilde. Skill Tree'deki daha önce de işte Ziz'in yayınından, röportajından falan da hatırlarsınız. Yine benzer konular dönmüştü. Ziz özellikle bunları vurgulamıştı. İşte Path of Exile 1'de daha anlamlı seçimler var şeyde. Meaningful Choice. Yine meaningful. İşte Path of Exile 1'deki Skill Tree ile 2 arasındaki işte farklılıklar çok fazla. 2'de bomboş hissettiriyor. 1'de çok daha iyi hissettiriyor. Bu konu aslında benzer bir şekilde açıldı. Dediği şey şu. Bizim Path of Exile 2'de skill tree'miz şu an, yani şu gördüğünüz sistem. Bu aslında biraz daha placeholder. Yani bazı şeyler hakikaten boşuna duruyor. Bunlar değişecek ve değişme vakti ne zaman olacak dostlar? Yeni class'lar geldikçe, işte şey doldukça, Ascendancy'ler vesaire geldikten sonra onların da işine yarayabilecek yeni şeyler gelecek. Ve aslında onların işine yarayacak yeni şeyleri sen eski şeylerle de kombolayabilirsen ortaya süper güçlü, iyi kombolar, işte şeyler, mekanikler çıkabilir. O yüzden bu konuda birazcık daha beklememiz gerekecek. Skill tree düzeldikçe, bu arada onu da söyleyeyim. Hani build varyasyonunu etkileyecek şeylerden en önemli şeylerden bir tanesi skill tree'dir. Skill tree'nin şu an bomboş hissettirmesi aslında ya build'ların az olmasını ve kötü hissedilmesini sağlıyor. Böyle çok sıkışmış hissediyoruz ama önümüzdeki dönemde yeni karakterler geldikçe ve o skill tree'deki farklı noktalar arttıkça aslında yapılabilecek şeyler de artacaktır diye düşünüyorum. Şeyden bahsetti yine. Oyun akışında bir sıkıntımız var dedi. Oyun akışında erken oyunumuz var. İşte leveling, act'lere ilk geçiş, sonrasında haritaya ilk geçiş. O dönem iyi dedi. Oyun sonumuz iyi dedi. İşte pinnacle'lar var, şunlar bunlar var. Ama bunları birbirine bağlayan bir orta oyunumuz yok dedi. Çok da haklı aslında bu noktada. Ya bunu gözlemlemiş olması çok güzel. Orta oyun olmayınca şöyle bir şey oluyor.
Senin erken oyundan geç oyuna geçişin çok zorlaşıyor. Neden? Çünkü geç oyunda her şey çok daha zor. İşte T16 map'ler, T17 map'ler, işte juice'layıp daha da zor hale getiriyorsun. Loot alabilmek için Pinnacle boss'lara gidiyorsun. İşte Arbiter'dir, şudur budur onları yapmaya çalışıyorsun. Yapamıyorsun. Oyunun ortasında seni oyunun sonuna götürecek content de az olduğu için oyunun başında kalıp oyunun sonunu yapmak isteyen ve aslında arafta kalan bir karaktere dönüşüyorsun. Yani hepiniz bunu yaşamışsınızdır. Bu noktada bazılarınız şanslı oluyor. Birkaç tane divine düşürüyor. İşte güzel bir eşya düşürüyor. Bunları satıyor, ediyor falan filan. O orta boşluğu hop atlayıp geçiyor. Ama bunu yapamayanlar sürekli orada çukura düşüyor. Haritaları patlıyor. İşte şeyleri falan kaybediyor. Pinnacle Boss'a zar zor biriktirip bir tane anahtar alıyor. O anahtarı kaybediyor. Oyuna tilt oluyor. Alt F4'ü koyuyor. Oyunu siliyor. Önümüzdeki dönemde yapacakları şey, bu da güzel bir haber. Önümüzdeki dönemde yapacakları şey getirecekleri contentlerle beraber bu boşluğu doldurmak. Şimdi yani content zaten getirecekler. Ama muhtemelen endgame contentleri de birazcık daha bu geçiş contentleri artacak. Yani sizi erken oyundan geç oyuna taşıyacak olan orta oyun contentleri arttıkça sizin aslında oyundan alacağınız keyif artacak. Çünkü o boşluğa düşmeyeceksiniz. Yapabileceğiniz içeriklerin sayısı daha fazla olacağı için oyunun sonuna giderken daha iyi bir hissiyat yaratacak bu. Bunu en iyi Path of Exile 1'ciler anlar. Çünkü orada yani oyundan hiçbir zaman düşmezsiniz. Her zaman yapabilecek. Yani seviye 67, 70 artık ne zaman ekleri bitiriyorsanız 70'te ekleri bitirdin. Hemen 70'in sonrasında yapacak bir şeyler var oyunda. Mesela ama burada genellikle bulamıyorsun. Sürekli harita yap, harita yap, harita yap. Haritadan sıkılıyorsun. Başka bir şey yok gibi. Şeye girdi birazcık. İşte bazı çok iyi oyuncular bile, bunun kıssası nedir bilmiyorum, herhalde yayıncılardan falan bahsediyor. Bazı gerçekten iyi oyuncular bile haritaları bitirmekte zorluk çekiyor. Olması gerektiğinden daha uzun sürüyor şeklinde bir ifadesi oldu Jonathan'ın. Ve bunun olmaması gerektiğini söyledi. Önümüzdeki dönemde bu konuya bakacaklarından bahsetti ve yine bir konuda Pinnacle boss'lara, yani oyunun sonundaki işte bu Arbiter'de, Zartu Zurto, King in the Mister, onlara ulaşım noktasında düşündüklerinden daha fazla bir zamana ihtiyacı olduğunu belirtti oyuncuların. Bunun da kısalacağını, yani birazcık daha herhalde toplayacağınız Splinter sayısının azalması, işte ya da şeylerin daha fazla ulaşılır olması, o fragmentların falan filan daha fazla ulaşılır olmasının gibi bir şey bekleyebiliriz yakın gelecekte 0.3 yamasında diye düşünüyorum. Başka neden bahsetti?
Ha şeyden ya bu çok önemli mesela. Bunun ya bu söyleyeceğim şeyin farkındalığının olması çok güzel. Şey dedi. 0.2.0'a gelirken, yani bir önceki sezona geçerken bizim güzel olacağını düşündüğümüz şeylerin oyuncular tarafından tamamen farklı algılanması bizi birazcık gözümüzü açtı dedi. Zaten erken erişiminde birazcık amacı bu dedi. Ya burada ilk defa ben Jonathan böyle humble, işte birazcık daha böyle şey, nasıl diyeyim, iddialı konuşmayıp oyuncu anlamaya çalıştığı bir konuşma yaptığını gördüm, hoşuma gitti. Yani 0.2.0'da yeni sezona geçerken gerçekten yanlış şeyler yaptıklarının farkında olduklarını belirtti ve bu noktada işte oyuncuları test ettirdikçe, bunları oynattıkça bizim de vizyonumuz genişliyor. Bu konuda birazcık daha ufkumuz genişliyor şeklinde bir ifade kullandı. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Umarım ilk sezonda ve ikinci sezonda bu olan biteni gözlemleyip bir sonraki sezonda ve sonraki sezonlarda bunlardan uzak duracaklar. Yani bomboş content getirmeyecekler. İşte zorluk seviyesi, işte efendime söyleyeyim erken oyundaki yaratıkların, biliyorsunuz sezon ilk başladığında sıkıntılı yaratıkların durumları falan filan, onlardan uzak duracaklar diye ümit ediyorum. Ve nihai noktada şunu söyledi. Erken erişimden çıktığımızda 1.0'a geçtiğimizde oyun tamamen sorunlarından arınmış olacak ve oyuncular tarafından çok rahat tüketilebilir, çok rahat oynanabilir bir durumda olacak dedi. Umarım öyledir. Ascendancy ile ilgili bir gelişme var. Ascendancy gelişmesi önemli. İki tane Ascendancy yapma yöntemimiz var biliyorsunuz. Bir Sekhemas'la yapabiliyorsunuz. Bir de Trial of Chaos'la yapabiliyorsunuz. Bir tane daha gelecekmiş. Ve burada da şunu belirtti. Dedi ki önümüzdeki dönemde eğer Sekhemas'tan veya Trial of Chaos'tan baydıysanız size bir opsiyon daha vereceğiz ve isteyen istediği yerden yapabilir. Şimdi buradan ben şunu anladım. Trial of Sekhemas ve Trial of Chaos ikisi de aslında zor içerikler. Özellikle yeni oyuncular için. Bence gelecek 3. Ascendancy birazcık daha basit olacak. Özellikle yeni oyuncular için. Yani oyunu birazcık daha böyle yeni başlayanlar ki yani şey dönemi de tam sürüme geçildiğinde de aslında çok büyük bir oyuncu saldıracak. Çünkü bu kadar dramanın döndüğü, bu kadar muhabbetin olduğu, işte rabarbanın yapıldığı bir ortamı insanlar merak ediyor şu an. Hani parası olup oyuna giremeyen insanlar uzaktan bakıyor. Ulan diyor, ne oluyor acaba bu kadar, bunlar neyi paylaşamıyorlar? Kendi aralarında sürekli çatışma halindeler, sürekli dramalar dönüyor ve hücum olacak.
Bu onlar için bence ikinci durak olacak. İnşallah o durağı kaçırmazlar. Çünkü ya orada da eğer kötü şeyler olursa bu sefer oyun Path of Exile 1'in birazcık daha böyle fazla kitleli versiyonu olur. O zamana kadar birazcık daha böyle üzerinde duracaklar ve ağzından şöyle bir şey çıktı Jonathan'ın. Çok önemli dostlar. Sorup duruyorsunuz. Oyun ne zaman tam sürüme geçecek? Şunu dedi tam olarak. We can be in early access for a long time to iron out these issues. Yani diyor ki erken erişimde çok uzun bir süre boyunca kalabiliriz. Ta ki bu sıkıntıları ortadan kaldırana kadar. Yani bizim düşüncemiz işte bu senenin sonunda oyun erken erişimden çıkacak ve tam erişime, tam sürüme geçecek. Bütün herkes oynayabilecek. Ben bu cümlesinden şunu anladım. Muhtemelen bu süreci birazcık daha uzatacaklar. Yani iyi olur bence. Çünkü o dediğim durak eğer o da kaçarsa oyun tamamen Path of Exile 1 kafasında ilerler. Kendine münhasır bir kitlesi olur. Ki biliyorsunuz zaten Diablo 2'dir. Diablo 2 diyorum bakın. Daha sonra Chris Wilson'ın yeni bir oyun projesi Last Epoch patır patır çatır çatır geliyor. İşte bunun Torchlight'ı var. İşte bir sürü şey var. Yani bence birazcık şeyi gördüler. O tehditleri gördüler. Birazcık daha böyle ben Jonathan'ın beden dilinde şey gördüm. Hani çekingendi. Birazcık daha böyle az iddialı konuştu. Birazcık daha böyle empati yapar gibi konuştu. Belki kültürel farklılıktan ötürü uzak doğulu bir kitleyle konuştuğu için daha böyle mütevazi bir tavır takındı ki biliyorsunuz onların kültüründe bu çok daha önemli. Belki de gerçekten bu olan biten yıprattı ve belki yine feedback falan aldı. O da olabilir. Ama ben hala ekran yüzü olarak doğru insan olduğunu düşünmüyorum. Ne kadar böyle ağzıyla kuş tutsa da bir kere bunları yaşattıktan sonra o anılar gitmeyecek. Ve son olarak da işte şeyden bahsettiler. İşte Japonya'nın kendi işte lokalizasyonu ile ilgili sıkıntılardan vesaireden konuşuldu. Orada da işte içimden geçen keşke bizim de olsa da biz de konuşabilsek bu sıkıntılar. Bizde yok maalesef. O kadar büyük bir oyuncu kitlesi olmamıza rağmen hala yüzümüze bakılmıyor. Ki yani şeyi de çok isterdim. Ya bilmiyorum bu videoyu yetkililerden izleyen var mıdır? Muhtemelen yoktur ama bir gün yani işte herkesle röportajlar yapılıyor, işte güzel güzel session'lar oluyor, soru cevap oluyor. Biz de öcü değiliz. Evet birazcık sert, ben kendi adıma konuşayım. Sert bir mizacım olsa da böyle çatır çatır eleştirsem de yani böyle bir şey olsa, böyle bir fırsat verirse gidip de adamı rezil etmeye çalışmam. Herkesin sıkıntılarını dile getirip bir ülkedeki, yani Türkiye'den bahsediyorum. Bu Türkiye'deki oyuncuların sıkıntılarını yansıtıp sorup hani cevaplar almak isterdim. Yani amacım şey değil sonuçta burada kimseyi kötü göstermek değil. Sadece burada istediğim şey hani bizi de görsünler. Ama bunun yakın bir gelecekte olacağını çok düşünmüyorum. Ya bize O programda yer bulabilir mi, bir randevu verebilir mi zannetmiyorum ama inşallah gelecekte böyle bir fırsatımız olur. Yani öyle bir şey olursa da sizden gelen soruları soracağız sonuçta. Ben gidip kendim soru hazırlamayacağım yani. İnşallah olur diyelim. İnşallah bizim de başımıza gelir böyle güzel şeyler. Çünkü yani hep böyle şey var. Dil desteğimiz yok. Çok yüzümüze bakılmıyor. Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çırpınıyoruz. Böyle ufak bir elini uzatsalar biz koşacağız zaten. Öyle bir milletiz zaten. Huyumuz bu. Ya böyle biz biliyorsunuz dargın kırgın çok kalamayız. Hemen arayı düzeltmeye çalışırız. Bakalım. İnşallah böyle gören duyan olur. Dedik ve genel olarak bu şekildeydi. Önümüzdeki dönemde yine bu tip güncellemeler olursa Path of Exile 2 tarafında yine takipte olacağım. Birazcık geç kaldım bu videoyu yayınlamakta, farkındayım. Belki bir önceki videodan önce bunu yayınlayabilirdim ama ben de geç gördüm. Ama geç olsun güç olmasın diyelim. Eğer beğendiyseniz bir beğeni, eğer takip etmediyseniz bir takip. Hatta böyle paylaşırsanız da olabilir <laughs> yani ama zannetmiyorum çok paylaşacağınızı. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.